Hepimizin hayatına kıyısından köşesinden uğramış bir ozan mutlaka vardır. Acısıyla, tatlısıyla, yerlisiyle, yersiziyle ya birinin kuzeni, ya sınıfın çalışkanı ya da grubun basçısıdır. Aranızdaki ozanları tenzih ederiz fakat bu saydıklarımız halk ozanlarının yanında olsa olsa soldan sağa dört harfli bir erkek ismi olur.
Ne alakası var lan? Ha? Ne alakası var?
Kökenleri Orta Asya'ya kadar uzanan ve yüzlerce yıldır Anadolu'nun dört bir yanında varlıklarını sürdüren halk ozanları ya da başka bir deyişle aşıklar, sazları, sözleri ve sesleriyle kültürleri nesilden nesile aktaran anlatıcılardır. Yunus Emre'den Pir Sultan Abdal'a, Kul Nesimi'den Karacaoğlan'a, Aşık Dertli'den Dadaloğlu'na kalan miras bir lokma bir hırkadan ibaret. Zaten içinde yaşadıkları toplumun sorunlarına anında çözüm bulsalardı eline sazı alan eğlencesine bakardı.
Hoppa!
Halbuki ozanlar tek yolun sevgiden geçtiğine inandılar, çağdaşlarına ve ardıllarına daima sevmeyi ve sevgiyi öğretmeyi salık verdiler. Sevmek dediysek şöyle sevmek değil.
Yanına yanına al beni yanına, yakışırız ama çok çok.
Halk ozanlarının bize öğretmek istediği sevgi mesela doğa sevgisidir. Kırklı yaşlarına kadar dışarı adımını atmadığı Şarkışla'daki köyünün çorak topraklarında elmadan kayısıya, kirazdan cevize türlü bahçeler kurmak isteyen Aşık Veysel'e köyündeki kuzular bile inanmamıştı. Oysa nice güzellerden görmediği vefayı sadık yarinden gördüğünü bize çok güzel öğretti. Geriye de rengarenk meyve bahçeleri kaldı.
Bir çekirdek verdim verdim dört bostan verdi. Benim sadık yarim kara topraktır, kara topraktır.
Ha bugün şarkılarında toprağı kutsallaştıran yok mu?
Görebileceğim bir yerde dur. Neredeysen orası bana kutsal toprak.
Olsun. Anlatıyor sonuçta. Halk ozanlarında toprak sevgisinin zirai değil manevi bir boyutu var tabii ki. Dolayısıyla doğa sevgisi o doğayı içine alan vatan sevgisiyle daima dirsek temasında oldu. Anadolu'da yetişmiş halk ozanları bugün en iyi liselerde direkt kadrolu milli güvenlik hocası olacak kadar vatan sevgisini öğretme hevesiyle doluydu.
Gurbet bana, ben gurbete alıştım.
Keşke gurbette bile vatanım diyen Muhlis Akarsu'nun adı Madımak katliamında değil, sadece deyişlerinin son dörtlüğünde yaşasaydı.
Akar suyum ellemeyin yaramı. Gurbet bana, ben gurbete alıştım.
Şüphesiz aşık ve ozanları ellerinde sazları olmadan düşünemeyiz. Bolulu aşıklardan Dertli on sekizinci yüzyılda kendisine saz şeytandır, saz çalmak haramdır diyen kadı için tarihin en güzel hicivlerinden birini yazarak bize sevginin basit bir saz için bile yaşayabileceğini öğretmiştir.
Venedik'ten gelir teli, ardıç ağacından kolu. Be Allah'ın şaşkın kulu, şeytan bunun neresinde? Be Allah'ın şaşkın kulu, şeytan bunun neresinde?
Evet, neresinde? Soru çok net. Anlatmaya gerek yok.
Anlatmayacağım bu sefer. Görüyorsunuz çünkü. Neden anlatayım?
İsmiyle müsemma halk ozanlarının bize öğrettiği sevgilerden bir diğeri elbette ki halk sevgisi. Doğusundan batısına Anadolu'da her ozanın farklı bir yeri vardır. Ancak hepsinin buluştuğu tek yer halkların gönlüdür. Maraş'ta doğduktan sonra Ankara, Balıkesir, Gaziantep ve Köln'de yaşayan Şerif Cırık ya da bildiğimiz ismiyle Aşık Mahzuni Şerif'in şu dizelerini duyunca asıl yaşadığı yerin halkın gönlü olduğunu görmek mümkün.
Düşmezdi kardeş kardeşe İstanbul Muş'ta olsaydı.
Yazılı olmayan halk edebiyatımızın bekçileri olan aşıkların doğaçlama yeteneğinin Allah vergisi olduğu söylenir. Bu yeteneğin bir nevi vergi iadesi olarak da hak sevgisini daima yanlarında taşırlar.
Zalimin zulmü varsa mazlumun Allah'ı var.
Türkiye'de Anadolu rock türünün öncüsü kabul edilen Muhtar Cem Karaca, Aşık Mahzuni Şerif'le tanışmasından sonra toplumun dertlerini dile getirmeyi sazına ve sözüne konu eden ustalardan biri oldu. Bize de halk sevgisiyle hak sevgisinin aynı bedende yaşayabildiğini öğretti.
Yol bir, akıl bir, bak da görev bil. Sev korkma sakın, Rab sana yakın. Allah yar yar, Allah yar yar.
Günümüz şarkılarında hak sevgisinin biraz daha ikili ilişkilere alet edildiğini üzülerek izliyoruz.
Ben affetsem de yalan gözlerini, Allah'ından bul, ben susuyorum.
Kardeşim bu adamlarda her sevgi var da hiç mi insan sevgisi yok diye sorarsanız onu biz anlatsak sabah olur. En iyisi işin ehli anlatsın, biz de sabaha ya kısmet deriz.
Kul Ahmet erken yatar, sabaha ya kısmet derdi, kimseler anlamazdı.
Zamanın çok ötesinde bir halk ozanı olan Barış Manço, Japonya'da aldığı Uluslararası Barış ve Kültür Ödülü'yle sınırların da çok ötesinde olduğunu göstermişti.
Based on the noble ideas of humanism, we hereby present you with the S G I Peace and Culture Award, November tenth, nineteen ninety-one, Daisaku Ikeda, President of Soka Gakkai International, Einosuke Akiya, General Director, Soka Gakkai International.
Doğa sevgisi, yurt sevgisi, halk sevgisi, insan sevgisi derken halk ozanları bize gerçekten sevmeyi ve başımıza ne gelse sevgisizlikten olduğunu öğretti. Öğretti öğretmesine de çaresi ne bizde ne de onlarda olan, nicesini de gelmez yola gönderen üç şey daha var. Onları söylemek de bize değil, her eseriyle bize dünyayı tersten gösteren Bozkır'ın tezenesine düşer.
Bir ayrılık, bir yoksuzluk, biri de ölüm. Aman aman.